Oyundan herkese merhaba, ben deliçocuk Emre. Bugün sizlerle birlikte duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu duyuru videosu kanalla ilgili, benle ilgili ve birçok şeyle ilgili. Bildiğiniz gibi birkaç günden beri video gelmiyor çünkü hem Hunger Games'te kendimi geliştirmek istiyorum hem de mikrofonum gelecek, mouse'um gelecek. Makro mouse aldım çünkü hacklere karşı artık benimle burama kadar geldi. Çünkü hacklerin dolayısıyla ve makroların dolayısıyla video çıkmıyor. Ben bunda artık sinirleniyorum. 4 kişi video çıkaramıyoruz arkadaşlarla. Bu yüzden birkaç gün daha video gelmeyecek. Hem kendimi geliştirmek istiyorum hem de işte kulaklıkla, mikrofonla şeyler gelene kadar gelmeyecek arkadaşlar. Ve şu da var, 65 görüntülenme olmuş. 4 abonemiz ya da 3 mü 4 mü abonemiz var arkadaşlar. Bu izleyenlerin hepsi bir abone olsa hem beni sevindirir hem de kendileri eğlenerek sevinir arkadaşlar. Lütfen siz de bir abone olmayı unutmayınız. Bana bir şey olun arkadaşlar. Destek olmak amacıyla bir abone olun arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim biliyorum. <laughs> Farkındayım yani. Neyse, diğer videoda görüşmek dileğiyle, birkaç gün sonra diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın lütfen.